Change Your Box Erasmus Plus kapsamında 6 farklı ülkeden Almanya, İspanya, Türkiye, Polonya, Kuzey Makedonya ve Yunanistan'ın da katıldığı 42 gencin katılımıyla gerçekleştirilen uluslararası bir değişim programıdır. Bu proje kapsamında sıfır atık temasıyla çevre bilincini arttırmayı, sürdürülebilir yaşam alışkanlıklarını benimsemeyi ve kültürler arası bir etkileşimi güçlendirmeyi amaçlanmaktadır. Bizler de Ataşehir Belediyesi olarak İnovatif Çevre Eğitim Merkezimizde bu 6 farklı ülkeden 42 genci burada ağırlıyoruz. Hem merkezimizde yaptığımız çevreyle ilgili çalışmalar hakkında bilgi veriyoruz, hem de onların projesi kapsamında kendi geri dönüşüm kutularını tasarlayarak bu geri dönüşüm kutularını ülkelerine gidip kullanacaklar ve burada kazandıkları deneyimleri diğer arkadaşlarıyla paylaşacaklar. Sıfır atık konusunda bilinçlendirme çalışmalarımız devam ediyor. Herkesi İnovatif Çevre Eğitim Merkezimize bekliyoruz.